Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Minecraft'ta
Luna Coaster yapacağız.
Düz Dünya Roller Coaster yapacağız. Roller Coaster.
Malzemeler neydi? Ray, ray.
Roller Coaster malzemeleri mi?
Evet.
Söyle bakalım.
Ray. Şurada var zaten.
Ray alacağız. Tamam.
Elektrikli ray. Bir de normal ray. Elektrikli ray al. Bir de normal ray al. Anladın mı?
Tamam. Arama kısmına
Şeyden de alacaksın.
ray yazdım.
Ne?
Elektör ray.
Redstone bloğu, redstone bloğu, redstone bloğu.
Aktivatör ray.
Redstone bloğundan al. Redstone bloğu.
Redstone mu?
Evet. Redstone meşalesinden de alabilirsin.
Redstone.
Redstone meşalesi, redstone meşalesi.
İsmi ne? Tekrar söyle.
Redstone meşalesi.
Res yazınca çıkmadı bir şey.
Redstone meşalesi. Buradan başlıyor.
Evet, nereden başlıyoruz? Şuradan mı başlıyoruz?
Neden böyle? Ha, şu tarafı. Ya yapma şunu.
Pardon.
Pardon diyor. Ya.
Sen buradan yap, ben de şu ileriye gidiyorum. Dümdüz gel bana doğru. Tamam tamam mı?
Allah!
Öyle yapma ama dümdüz yapman lazım.
Ya oğlum. Bozdum her yeri. Bir tek o eksikti. Tamam. Redstone oldu. Elektrikli. Bak bağlıyor, bağlıyor, direkt bağlıyor. Ha, azıcık redstone. Tamam. Bir de bir koyacağız o zaman.
Aa, normal ray değil. Sen tepeyi yapıyorsun değil mi?
Ben tepeyi yapıyorum, sen raylara devam ettir.
Neden yapışkan piston ve piston kullandın deliyse?
Ne bileyim, ondan vardı elimde.
Ya. Bak ittirdi.
Nasıl ittirdi?
Bak. Bak.
İttirmez ya. İttirdi mi?
İttirdi. Bak kırdım.
Aa.
İttirmesi gitti. Yani redstone çekti.
Buraya ray yapınca ne olacak mesela?
Çok güzel bir sistem yapmışsın. Evet. Şu redstone'lar da koyunca birazcık karışık olabiliyor. Dur koyma koyma. Heh. Tamam biraz daha yapacağım. Hızlanması için şunlardan da koy.
Ne onlar?
Şunlar rayı hızlandırıyor.
Tamam, sen koy onlardan. Ben yolunu yapıyorum.
Abi yüksek. Buraydan koymamız lazım.
Sen yerleştir bakalım.
Burada bir sorunumuz var. Buradan gidecek, tekrar inecek değil mi? Meşale gibi koydum. Aa, her. Ya hadi ya. O zaman şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Dönmem lazım. Birazcık. Tamam. Öyle de yapalım. Tamam. Burası bağlanma noktası. Vagonu da koyacağız. Ben buradan bir yol yapıyorum. Uçmayan yol.
Evet, devam ediyorum ben.
Elektrikli ray dedim ben sana, değil mi?
Tamam, elektrikli ray yerleştiriyorum.
Elektrikli... Ben en aşağı elektrikli ray dedim.
Orada hızlanır değil mi?
Evet. Burada birazcık zorlanabiliriz. Çok kolay bir yolu var. Kırıyorum çünkü yanlış yapmışsın. Ha.
Neyi yanlış yapmışız?
Elektrikli ray koyacaksın.
Ha. Tabanı da bal kabağı yapıyorum. Bal kabağı daha güzel.
Bal kabağının üzerinden mi geçeceğiz?
Evet, bir şey olur mu?
Yok. Bir evin üzerinden geçelim bence. Burası durak olsun. Durak.
Çok fazla parlıyor. Şimdi buraya raylarımızı dizelim.
Yani aydınlatmayla tekrar uğraşmamak için.
Bu aydınlatma sistemi değil.
Aydınlatıyor ama.
Sistemi değil ama. Bu ray. Elektrikli ray da öyle olur.
Balkabağıyla yaptım ki. Aydınlatma.
Baba hepsini bana uğraştıracaksın valla.
Elektrikli yaptım ya çoğunu.
Biliyorum elektrikli demiyorum. Piston sistemi dedim ben. Kırdım. Gözüm parladı. Böyle.
Evet. Nasıl gidiyor bakalım?
Sen kaçta gideceksin?
6.30-7 gibi.
Deniz bu sana gelmiyor mu?
Yok, dönüyor ya. Dönüyor.
Bir bozulma var burada. Bak burada bir bozulma var.
Nasıl bir bozulma var?
Gel gel, bozulma var.
Geliyorum.
Raylar geçemiyor ki.
Neredesin?
En baştayım.
Orası tek kademe olduğu için. Tabii raylar 3 kademe birden şey yapamaz. Şurayı <clears throat> Şurayı kıralım. Ne oldu işte? Aha.
Aa, tamam.
Şurada bir şeyi döndürmüyor ya Deniz. Elektrikli rayı. Niye döndürmüyor ki?
Neyi?
Rayı döndürmüyor.
Ben
Hı. Normal döndürmüyor.
sana onu öğretmedim mi? Şeylerde döndürüyor sadece. Normal rayla döndürüyor.
Evet, normal ray koydum.
Bu çok büyük şey olacak.
Değil mi? Çok büyük bir tane raylı şey. Ve bu sefer daha da hızlı gideceğiz.
O dönemeçlere normal ray koyuyorum. Onları şey yapma, tamam mı? Dönemeçlerde.
Biliyorum.
Dönemeç harici yerlerde elektrikli ray. Evet. Deniz. Ben şey yapacağım. Şuradan şöyle şu tarafa doğru sen tamamla rayları, tamam mı?
Hızlı gittiğimiz için. Böyle. Baba birleştirme orada.
Birleştireceğiz işte.
Daha devamı var.
Tamam işte roller coaster tamam.
Yok.
Ben yoruldum zaten bu kadar büyük bir roller coaster yapmaktan.
Daha yeni başladık.
Tamam.
Bir de bineceğiz.
Evet. Şimdi başlangıç yerimize ne koyuyoruz bir tane?
Vagon.
Vagon mu? Elektrikli vagon yazdım çıkmadı.
Elektrikli vagon diye bir şey yok.
Vagon.
Abartma.
Vagon da yazdım çıkmadı.
Vagon yazınca çıkmıyor. Ben buldum bile.
Adı ne?
En başta var.
Adı ne peki? Adını söyle.
Vagon. Oradan aşağı doğru git.
Vagon yazınca çıkmadı. İsmini söyler misin üstüne gelip?
Maden arabası.
Hmm. Maden arabası evet. İkimiz birden binebiliyor muyuz?
Yok. Aa!
Bekleseydin ya.
Hayır. Çok hızlı gidiyor ha. Hı.
Hangi tuşa basıyoruz? Binmek için.
Ay şu. L T L T T L. Aa, vagon peşinden geliyor Allah.
Evet. Ben de geliyorum.
Burada bir şey var.
Niye gitmedi orada? Yavaşladı mı?
<laughs>
Niye durdun?
Dur hadi.
Wow.
<laughs>
Aa, şuradaki şey arabası. Eyvah. Dur.
Ben buraya led yakmam lazım. Dur. Kötü kötü kötü. Kötü haber. Kötü haber. Kötü haber. Sana yardım edeceğim. Dur. Kötü haber. Kötü haber. Kötü bir haber var.
Ne?
Şunu koymamız lazım.
Bir tane vagon yolumuzu kesti ya.
Evet biliyorum.
Sadece iki vagon olması lazım. Ha, tamam.
İyice kızıltaşı yapalım. Dur.
Gidiyorum.
Hayır gitme, daha hazır değil, daha hazır değil, daha çok var, daha zamanı değil ki. Unutmuşuz yapmayı.
Onları da koymayınca ne oluyor ki?
Hızlanıyor.
Ha.
Az önce hızlan. Şu vagonu kıracağım. Aa, yolu kırdım oğlum. Oğlum yolu kırdım.
Çabuk yolu yap, geliyorum.
Hayır hayır.
Çabuk ol. Çabuk ol.
<laughs> Ya, hayır.
Eyvah eyvah eyvah. Olmaz ki böyle ama.
Tamam oldu oldu.
Ben devam ediyorum yola.
Dur dur dur.
Gel sen de.
<laughs> Geleceğim dur. Dur bir dakika vagonu koyayım. Çok yavaşız. Aa, kırıldım. Kırıldı yol. Kırıldı.
Deniz hadi yap da sürelim şurada ya.
<laughs>
Olmaz ki bu şekilde.
Ne olacak ya? Yanlış şeyler yapmışız. Yanlış.
Hayır. Bir şey yok yani.
Gitmiyor işte. Gitmiyor.
Niye gitmesin, ben oraya kadar geldim.
Gitmiyor. Gitmiyor. Çok yavaş gidiyor.
Hayır ya. Gidiyor işte bak.
Gitmiyor. Seninki çok yavaş gidiyor. Bu böyle daha da az önce çok şey gidiyordu.
Hangisinden yerleştireceğiz peki?
Redstone meşalesi.
Redstone.
Şuralara yapmışım. Şu yola da yapacağım.
R.
Redstone meşalesi dedim.
Tekrar bir heceleyerek söyler misin? Çıkmadı.
Redstone meşalesi.
Redstone. Tamam. Yanlarına mı koyuyorduk?
Yanlarına koyunca olmuyor. Benim blokla yaptığım gibi yap. Tamam oldu.
Yanına koyuyorum işte tren yolunu. Burası tamam mı?
Zaten orası redstone'lu. Ben orayı yaptım. Orası zaten redstone'lu.
Ha tamam. Anladım tamam.
Bitti artık işimiz.
Tamam başlıyoruz o zaman gel.
En baştan, en baştan, en baştan. En baştan olsun. Şuradan vagonumuzu koyalım. Ne oldu ya? Koyulmadı. Aa, gidiyoruz.
Dur ben de geleyim. Aa, geliyorum. Ben de peşindeyim geliyorum.
Hayır gelemezsin. Mükemmel.
Bir sorun yok yani.
Burada niye yavaşladı?
<laughs> Sen de benim olduğum yere mi geldin?
Bazı yerlerde yavaşlar zaten. Roller coaster'da. Vagonlar.
Biliyorum çünkü orada şey yok. Pis şey yok. Piston şeyi.
Dış.
<laughs>
Geri geri gitmeye başladı. <laughs> Benim çok çarpınca gitmeye başladı.
Gider öyle. Ben tekrar gidiyorum. <laughs> Hızlandım.
Evet, çarpışacağız seninle haberin olsun.
En baştan mı geliyorsun sen? <laughs>
Neyse aynı yönden gidelim. Heh, indim ben kardeşim.
Aa, gidiyor Allah. <laughs> Hadi çık.
Ben tekrar baştan geliyorum.
Hı? Düş yapma bana, düş yapma. Yapma. Yapma bunu bana. Hızlıca. <laughs> İçimizden geçtik.
Ne oldu ya?
İç içe geçtik.
Aa,
Buralar sıkıntısız. Kim önce verecek? Aa, aa, yani. Ben vardım.
ben biraz vagon topluyorum.
Ben tekrar gidiyorum. Çarpışacağız mı? He? Hadi çarpışalım. Geliyorum. Hızlı çarpışma olacak. Hadi. Ha, yavaşladı yine. Kaç tane vagon var?
Burayı açsak hepsi gider mi? Aa, gitti. Tekrar koy. Heh. Vagon temizlemesi yapıyorum. Creeper patlamaz inşallah. Çarpışma mı yapacağız? Gel.
Hı.
<laughs>
Evet, çok güzel bir roller coaster yaptık bugün. Elektrikli ray kullandık. Ama elektrikli raylar bükülmüyor. Normal raylar bükülüyor. Bir de redstone meşalesi kullandık. Değil mi?
Ve çok hızlı gidebiliyoruz.
Evet, hepinize
Ay şuraya gittim, şuraya gittim.
iyi günler diliyoruz.
Bay bay.